Lingo Türkiye'de ikinci etapımızdayız. Efendim ilk etabı olduğu gibi yine Dilek ve Hüseyin'le başlayacağız. Kasamız böyle azıcık geride olduğu için. Ama hiç sorun değil. Zaten neredeyse bir kelimelik bir fark var. Bu etap bu kasaları coşturacağımız yer.
Umarım.
Umarım.
Biliyorsunuz artık beş harfli lingo kelimeler var. Her birinin değeri bin beş yüz lira olacak. Ancak gelecek olan kelimeyi beş hakkımızda yakalayamazsak yahut sözlükte olmayan bir kelime söylersek ben butonlar aktif cümlesini tamamladığım andan itibaren butonumuza davranıp Nisanur onların bin beş yüzü kendi kasamıza ekleyebiliriz. Çünkü vakti geldiğinde onlar da sizden almaya çalışacak ki bakıyorum Dilek kesinlikle alır. O yüzden ne var ne yok toplayalım. Zaten üç masadan da ricam şu oluyor. Gerçekten bu etapta ne var ne yok toplayalım. Kasalarımızı büyütmeye çalışalım. Çünkü bildiğiniz gibi bu etap sonunda kasası en düşük masayla vedalaşıyoruz. Efendim şöyle bir bakıyorum misafirlerimize ve topluca soruyorum. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Oh, ma ile çok hazırız. O halde şimdi Dilek ve Hüseyin için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. S ile başlar.
İkinci değil, yakınından.
Sırça. S I R Ç A.
Hadi gelsin.
Süslü. S Ü S L Ü.
Deneyelim.
Salsa. S A L S A.
Salsa. Deneyelim.
Salaş. S A L A Ş.
Güzel bir deneme olabilir mi? Şimdi son hakkımız.
Salam. S A L A M.
Yani bana da öyle geliyor. Salam olabilir mi? Neden olmasın? <laughs> Gerçekten salama salsadan ulaşmamız. <laughs> Çok güzel oldu. Efendim kasaya da bin beş yüz lira eklemiş olduk. İyi başladık. Hadi iyi bir şekilde de devam edelim. Hemen şimdi sizin için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi getiriyorum. Buyursunlar. Y ile başlar.
Yazgı. Y A Z G I.
Deneyelim.
Yüzük. Y Ü Z Ü K.
Gelsin.
Yüzey. Y Ü Z E Y.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Yüzme. Y Ü Z M E.
Yüzme midir? Son hakkımız.
Yüzde. Y Ü Z D E.
İnanın morali bozuldu. Doğru galiba. <laughs> Yüzde olabilir mi?
Yani.
Son ana kadar bir umut beklediler.
Elimiz hazırda bekliyoruz da <laughs> bir türlü gelemedi.
Eller hazırdı. Vardı Furkan da büyük bir rahatlıkla bekliyordu ama burada kimseyi göndermedik. İhtiyacımız var dedik. Ne var ne yok toplamamız lazım.
Kesinlikle.
Tabii tabii.
İyi de başladık. Umarım aynı şekilde devam edeceğiz.
İnşallah.
Efendim heyecanla diğer masalarımız beklerken şimdi Dilek ve Hüseyin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursun. E ile başlar.
Etkin. E T K I N.
Deneyelim.
Eylem. E Y L E M. Emsal. E M S A L.
Güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın? Tebrikleri kabul etti Hüseyin.
Tabii ki.
Çok da güzel kelimeler türetiyorsunuz bu arada. Seyretmesi çok keyifli. İlk etapta böyle bir ufak sallanmıştık ama inanılmaz bir şekilde telafi ettik. sekiz bin üç yüz liraya geldik. Daha da dışarıdan bir şeyler alma şansımız var.
Umarız.
Ama öncesinde şu puzzle'ı hatasız yapalım. Şimdi Dilek ve Hüseyin için ikinci etapın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Tatlı tatlı uyuklama. Şeyle başlar.
Şekerleme.
Şekerleme.
Evet.
Neden olmasın? Çok üzerdi biliyor musun Hüseyin bizi?
Kısa kestim ama.
Neyse ki efendim orada.
<laughs>
İşte bu doğru bir yöntem. Harfleri yerleştire yerleştire geldik. Bir şekerlemek deseydik biliyorsunuz ilk duyduğumuzu kabul ediyoruz. Çok üzerdi.
Aslında şekerleme olarak başlamak istedim. Sayarken biraz şeyde kaldı.
<laughs> Yolda birazcık o yol bir bozuldu.
Havada kaldı kelime. <laughs> Yolda.
Ama sonunda toparladık efendim, hatasız oldu. on bin sekiz yüz liraya da geldik, çok iyi. Şimdi yine de elimiz butonda gözümüz yolda olacak. Ama bakalım İnan ve Yiğit bırakacaklar mı?
<laughs> İnşallah bırakmayacağız.
Sanmıyoruz.
Bırakmamaya çalışalım. Elimizden geleni yapalım arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle.
Sizin için bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesini getiriyorum.
Tamam.
Buyursunlar. K ile başlar.
Kalem K A L E M.
Gelsin.
<laughs> Kasap. K A S A P.
Deneyelim. Güzel.
Kayak K A Y A K.
Hadi gelsin.
Kazak. K A Z A K.
Olabilir mi?
Son hakkımız.
Kabak. K A B A K.
Kabak olabilir mi?
Arada kalmıştı. Bayağı iyi.
Birkaç seçenek daha vardı. Buradan doğrusuna ulaştınız.
Vardı, evet.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederiz, eksik olmayın.
Normalde de çoğunlukla dört harfli kelimelerde bunu yaşarız.
Evet evet.
Evet.
Burada efendim biz son anda biraz umutlandırdılar diğer masaları.
Birkaç opsiyon daha vardı.
<laughs> Sonra da bin beş yüze eklediler. Hadi devam edelim aynı şekilde.
Tamamdır.
İnan ve Yiğit için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. D ile başlar.
Devam. D E V A M. Davul.
Davul. D A V U L.
Davul olabilir mi? Yiğit İnan'a fısıldıyordu. Sürenin bittiğini fark edince dedi ki ben söyleyeyim artık neyse.
Evet. Kulaktan kulağa gibi gidecektik böyle yoksa.
Vallahi arkadaşlar süre bitiyordu ama davul doğru zamanda gelmiş oldu. sekiz bin sekiz yüz liraya ulaştırdı bizi, gayet güzel. Şimdi sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? A ile başlar.
<laughs> Arena. A R E N A.
Gelsin.
Aşırı. A Ş I R I.
Deneyelim. Oo.
Artık. A R T I K.
Artık gelsin.
Ayrık. A Y R I K.
Bana da öyle geliyor. Olabilir mi ayrık? Neden olmaz? O artık bize çok yardımcı oldu.
Kesin. Evet, biraz da şansımız var.
Yoksa çok fazla harf vardı. Eyvah nereye gidiyoruz derken yine efendim ufak bir heveslendirip sonra <laughs> kelimeyi yakaladılar.
Hiç acele etmiyoruz. Tadı orada, evet.
<laughs> Yiğit tadı orada.
<laughs>
Bulsan da sen bir son hakka kadar deneyelim gibi.
Ya biraz garantici biriyimdir normal hayatımda da. Onu herhalde yarışmaya da yansıtıyorum gibi.
Şu ana kadar işimize yaradı. Kendi hakkımızda gelen bütün kelimeleri yakaladık arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Altıda altı gittik.
Eksik olmayın Kemal Bey, çok sağ olun.
Madem öyle şu puzzle'da da hata yapmayalım. Güzel bir yerde yakalayalım. İnan ve Yiğit için ki tam da söylediğim gibi de gidiyorlar. Hüseyin gördüğün gibi o gözlem yeteneğini takdir etmişsindir.
Ettik, hemen ettik.
Vallahi çok iyi gidiyorlar. Şurada da hata yapmazlarsa çok da güzel olacak. İnan ve Yiğit için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Yere düşen iğnenin bile duyulabildiği durum.
Sessizlik.
Sessizlik.
Sessizlik dediler söz birliğiyle. Neden olmaz? İyi fikirdi.
Evet.
Bir iki harf yine iyi fikirdi. iki bin lira daha ekledik ve on iki bin üç yüz liraya geldik. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim etapta kimse kimseye şu ana kadar bir şey kaptırmadı. Bu da demek oluyor ki Nisanur, Furkan hiçbir şey göndermememiz lazım.
Evet.
Evet.
Göndermeyelim.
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 Bir tabak gelseydi geri gönderirdik.
Evet, doğru.
Elimizden geleni yapmamız gereken çok kritik bir noktadayız. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Biz de hazırız. O halde şimdi Nisanur ve Furkan için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. B ile başlar.
Bariz. B A R I Z.
Hadi gelsin.
Bebek. B E B E K.
Deneyelim.
Bütün. B Ü T Ü N.
Gelsin. Güzel.
Buton. B U T O N.
Olabilir mi? Neden olmasın? Çok gözümüzün önündeymiş, kaçırsak üzücü olurdu.
Evet. Çok üzücü oldu.
Neyse ki efendim burada butonu yakaladık. İlk haklarda biraz eyvah dedirttiler ama yakaladılar. beş bin beş yüz liraya getirdiler kasalarını. Şimdi Nisanur ve Furkan için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. C ile başlar.
Ceviz. C E V I Z. Cürüm. C Ü R Ü M.
Cürüm.
Canlı. C A N L I.
Gelsin.
Bir şey üret. Cacık. C A C I K.
Olabilir mi? Neden olmasın? Burada da cacığı yakaladık neyse ki. Bir bin beş yüz liraya ekledik. Cürüm de suç anlamına gelen, hata anlamına gelen bir kelimeydi. Ki yani sorsak zor bir kelime olabilir. Ama efendim çok şükür yedi bin liraya getirdik kasayı.
Evet.
Evet. Kimsenin kimseye bir şey vermediği, hataya yer olmayan bir etap. Valla üç masayı da seyretmesi çok keyifliydi, onu da şimdiden söyleyeyim. Ama sizin için bu etapın son beş harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım bu kelimenin ilk harfi neymiş? İ ile başlar.
İstek. I S T E K.
Gelsin. Oo, çok güzel.
Ee, ilmek. I L M E K.
İlmek deneyelim.
Gerçekten enteresan bir etap oluyor. Bence seyircilerimiz de şu an çok mutludur. Çünkü evde de öyle ya. Yani bilinmesi hoşumuza gidiyor, yakalanması.
Evet. Evet.
Bugün üç masada çok güzel getirdi. Ama şimdi en kritik noktadayız. sekiz bin beş yüz liraya gelmiştik ve sizin için şimdi bu etabın dokuz harfli puzzle kelimesi gelecek. Birçok şeyi değiştirebilir, bakalım ne olacak. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Türkiye haritasının sağ üst köşesine denk gelen yön. K ile başlar.
Kuzeydoğu.
Kuzeydoğu mudur orası? Neden olmasın? Yetti mi sizce Nisanur Furkan?
yetmiş olması lazım.
İşte sayısalcıların gelmesinin kötü tarafı bu.
iki yüz lira.
Çünkü tam da Dilek'in üflediği gibi on bin sekiz yüz on bir bin lirayla devam ettik. İnan Yiğit on iki bin üç yüz dolardı. Yani üç neredeyse aynı noktada masa. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Tadı damağımızda kaldı. Ben saymıyorum bunu.
Tam ne yapalım Dilek? Yani
Tekrar geliriz.
Şimdi on bin sekiz yüz'e üst tura bile çıkamadık. Biraz e, değişik bir gün oldu bugün de.
gerçekten öyleydi.
Keyifli bir akşam oluyor herkes için.
Dilek bu gerçekten çok haklısın.
Benim için pek değil ama.
Hayır şöyle Dilek haklı efendim burada. İnşallah önümüzdeki sezonlarda devam ettikçe
İnşallah.
Mutlaka.
bu, bu kasayı burada bırakmayalım. Sizi bir kere daha ağırlarız inşallah.
Kesinlikle.
İnşallah.
Kasadan ziyade yedi harfli kelimeyi aşırmak istiyorduk kesinlikle. O heyecanı biz yaşamak istiyorduk. Bizim de hakkımız yani.
<laughs> Derin pazarlıklar neticesinde ben gerçekten söz veriyorum. Önümüzdeki sezonlarda sizi gerçekten tekrar misafir etmek isterim.
Umarız.
Çok iyi üç performansa denk geldiniz. Ama en azından gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirsiniz. Biz gittik ve gayet iyi yarıştık. Çünkü gerçekten de öyleydi. Teşekkür ederiz.
Sözünüzü aldım, kabul ettim.
Efendim ne demek, zevkle. Valla seyretmesi benim için de muhtemelen sizler için de çok keyifli bir etaptı ama üçüncü etaba devam edeceğiz tabii ki efendim bizler. Dilek ve Hüseyin'e artık Manisa Salihli'de bize hatırlayacakları kupalarımızdan hediye edeceğiz. İnşallah yine karşılaşırız diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
İnşallah.
Ve onlara kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken İnan, Yiğit, Nisanur ve Furkan'la birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edeceğiz.